Evet Cem Açıkgöz, 27 Nisan'da olağanüstü kurultayla beraber Meral Akşener'den koltuğu devralan Müsavat Dervişoğlu ilk kez genel idare toplantısını gerçekleştirdi. Genel İdare Kurulu ilk kez Müsavat Dervişoğlu başkanlığında toplandı. Bu başkanlıkta aslında A takımı belirlendi. Yani başkanlık divanında belirlendiğini söylemek mümkün. Bu kapsamda 18 kişilik liste açıklandı ve 4 kişinin yerini koruduğunu söylemek mümkün. Geriye kalan 14 ismin de yeni seçildiğini söyleyelim. Ayrıca listedeki 3 ismi de başkanlık divanına seçti. Dilersen listenin birazcık detaylarına bakalım. Başkanlık divanına dediğimiz gibi 18 kişi belirlendi. 4 kişiye yerini korudu. 14'te yeni isim yer aldı. TÜZÜ'ye göre Genel İdare Kurulu'nda olmayan 3 kişiyi seçebiliyordu Müsavat Dervişoğlu. İyi Parti'nin tüzüğüne göre burada da bir kişi için hakkını kullandı. Akşener döneminde yine Başkanlık Divanı'nda olan Şükrü Kuleyni Kurumsal İlişkiler Başkanı olarak, yani daha önceki dönemde de yine Kurumsal İlişkiler Başkanı'ydı. Bir kez daha atandığını söyleyelim. Eski yönetimde partiden istifa eden Ümit Özdağ de yine Başkanlık Divanı'nda yer aldı. Aynı zamanda Antalya Milletvekili Uğur Poyraz da Genel Sekreter oldu. Bunun dışında da 4 ismin aslında yerini koruduğunu söylemek mümkün. Ümit Özdağ Lale'yi bundan ayrı tutuyoruz. Ümit Özdağ dışındaki 4 isim yerini korudu. Zira partiden daha önce aslında eski yönetimde istifa etmişti Ümit Özdağ. Daha sonra yeni yönetimle beraber yeri geldi. O yüzden onun için koltuğunu koruduğu diyemeyiz. Eğer onu da sayacak olursak 5 kişinin yerini koruduğunu söylemek mümkün olacaktır. Ve 3 baş danışmanı da belirlediğini söylemek mümkün. Bu Başkanlık Divanı'nda Genel İdare Kurulu'nda konuşulan detaylar arasından bunları da söyleyelim. Bir yandan da İYİ Parti'nin iki grup başkan vekili seçmesi gerekiyor elbette. Bununla ilgili de Müsavat Dervişoğlu'nun yaptığı birçok açıklama var. Biz de detayları takip ediyoruz. Bunun da pazartesi günü isimlerin açıklanacağını söyledi. İki grup başkan vekili de pazartesi günü açıklanacak. Çarşamba günü de Müsavat Dervişoğlu ilk kez grup toplantısını gerçekleştirecek. Bir kez daha toparlamamız gerekirse bugün İYİ Parti'de ilk kez Genel İdare Kurulu vardı. Başkanlık Divanı'nda 18 ismin belirlendiğini söyleyelim. 3 kişi de başdanışmanlığa eklendi ve 4 isim de koltuğunu korudu bu kapsamda. Ümit Özdağ'ı ayrı tuttuğumuzu söylemiştik. Partiden eski yönetimdeyken istifa eden de Ümit Özdağ bir kez daha aslında başkanlık divanına seçildi. Bu isimleri de bu şekilde aktarmış olalım ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Müsavat Dervişoğlu döneminde GİK toplantısı ilk defa yapıldı. Detayları da ekip arkadaşım.